Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Selçuk. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki arkadaşlar bu 7 günün blue versiyonu çıkmış, bakın. Şu anda ne kadar gözüküyordur bilmiyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, size arkadaşlar ters çevrilmiş gibi çünkü arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. 7 gün blue yazıyor arkadaşlar. Blue ne demek bana soruyorsunuz hep. Arkadaşlar blue Türkçe'de mavi anlamına geliyor. Arkadaşlar ben gazozuna baktım arkadaşlar daha önceden videoyu çekmeden önce. Bakalım arkadaşlar tadına. Ulan tadı anlaşılmıyor. Bir içeyim. Ana şimdi anladım. Ulan gazoz göndermiş adamlar. Adamlar gazoz göndermiş. Dolandırıldık. Lan gazoz gibi bunun tipi ya. Gazoz gibi ya. Ulan arkadaşlar bu 7 günün orijinali turuncuydu. Onun en azından kola gibi bir tadı var. Bu bildiğin gazoz ya. Bu bildiğin gazoz. <laughs> Dolandırıldık. Bakın. Kokuya bak. Epişlerin ateş yaşam oğlum. Bak. Ulan gazoz göndermişler. Gazoz. Abi gazoz. Ulan rengi de güzelmiş ya. Keşke acaba kısa biz bunu içince acaba işediğimiz çişimiz de mavi oluyor mu lan bunu içince?